Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla da sizlerle birlikteyiz. Havayı konuşacağız. Yine atmosferik koşullar önemli. Aşırı sıcak bir hafta yine bu hafta. Aşırı sıcak alarmı devam ediyor. Türkiye'nin pek çok noktasında, Marmara'da, Batı Karadeniz'de, Ege'de, Akdeniz, İç Anadolu, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesi, yani Doğu Karadeniz dışında Türkiye'nin tamamında aşırı sıcak alarmı var. Doğu Karadeniz yine yağmurlu, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize'de kısa süreli sağanaklar devam ediyor. Fakat aşırı sıcak alarmı önemli. Orman yangınının devam ettiği yerlerde de rüzgar hala kuvvetli esiyor. Özellikle saat 13-14 sonrasında, öğleden sonra akşam saatlerine doğru rüzgarın biraz daha kuvvetlenme ihtimali var bugün. Saatte 60 kilometreye varan hızlarla kuvvetli esecek kuzey yönlerden. Aşırı sıcaklar da devam ediyor. Trakya yine 39'lar 40'lar seviyesinde, kıyı Ege 40 derece civarında, Akdeniz'de yine Antalya'da 43-44 derece günün en sıcak saatlerinde, Güneydoğu Anadolu'nun tamamında termometreler 40'ın üzerini gösteriyor. Türkiye genelinde aşırı sıcaklara karşı tedbirli olmak gerekiyor çünkü sağlığımızı ciddi anlamda olumsuz yönde etkileyebilir. Aşırı sıcak alarmı öğle saatlerinde, özellikle de 10-16 aralığında güneşin altında çok fazla vakit geçirmemeye özen göstermek gerekiyor. Çünkü öğle saatleri kritik. O yüzden aşırı sıcak alarmının devam ettiği günlerde bu bunaltıcı sıcaktan, güneşin zararlı etkisinden, öğle saatlerinden korunmak gerekiyor. Şimdi nem düşük, şanslıyız. İstanbul'da günün en sıcak saatlerinde termometreler 36'yı gösteriyor. Fakat bağıl nem düşük olduğu için hissedilen rakam yine aşağı yukarı bu rakamlara yakın. O yüzden rüzgar da kuvvetli, hissedilen sıcaklık çok fazla yükselemiyor. Bu açıdan şanslıyız ama yine de öğle saatleri kritik çünkü ne yaptığınız çok önemli. Güneş altında uzun süre beklemek, tempolu hareketlerde bulunmak, aktivite içerisinde olmak çok daha yüksek hissetmenize sebep olabilir. O yüzden tedbirli olmanız gerekiyor. Yarın da yine Doğu Karadeniz'de kısa süreli sağanaklar devam edecek. Ve sonrasında Doğu Karadeniz Cuma günü Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun kuzeyinde kısa süreli sağanak geçişleri görülecek. Ve hafta sonu Marmara'da, Karadeniz bölgesinde, Kuzey Ege'de, İç ve Doğu Anadolu'da, Doğu Akdeniz'de kısa süreli sağanak geçişleri görülecek. Cuma günü de Trakya'da yağmur başlıyor. Edirne Kırklareli çevresinde sağanaklar görülecek. Yağmurla birlikte sıcaklık azalacak. Fakat Cuma günü İstanbul'da günün en sıcak saatlerinde termometreler 38 dereceyi gösterecek. Gözümüz kulağımız bağıl nemde olacak tabii ki. Bağıl neminde %50'lere 55'lere çıkma ihtimali var. Dolayısıyla hissedilecek olan rakam 45'lere 46'lara çıkabilir. Tabii ki takip edeceğiz. Ne yönde devam edeceğini, bağıl nem ve rüzgarın durumu bizim için önemli olacak. Rüzgar neyse ki kuzeyden esmeye devam edecek. Hafta sonuysa artık sıcaklığın düşüş trendine girmesini bekliyoruz. Özellikle de yağışın görüldüğü yerlerde, yurdun kuzey bölgelerinde, güneyde ise şimdilik yağış gözükmüyor. Aşırı sıcakların yerini ortalamaların üzerinde rakamlara bırakmasını bekliyoruz. Ama kıyı Ege'de, Güneydoğu Anadolu'da yine Aşırı sıcak alarmının süreceğini şimdiden söyleyebiliriz. Dolayısıyla da yine atmosferik açıdan zorlu günlerin ve saatlerin devam ettiğini lütfen unutmayın. Aşırı sıcak alarmı devam ediyor Türkiye'nin pek çok noktasında. Hafta sonu da sağanaklar var. Böyle aşırı sıcakların ardından gelen sağanakların da lokal ve şiddetli sağanaklar olma ihtimalini unutmayın lütfen. Gök gürültülü sağanaklar olacaktır. Yine belli noktaya aşırı yağış bırakabilir. Dolu, yıldırım gibi olumsuz hava olaylarını yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olayları beraberinde getirebilir. Elbette ki takip edeceğiz. Şiddetli olacak mı olmayacak mı yakın zamanda netleşecek. O yüzden şimdilik görünüm detaylar bu yönde. Biz takip ediyoruz. Siz de takip etmeye devam edin lütfen. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar hoşçakalın.